Hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi yaban hayatını da olumsuz etkiliyor. Bartın'da kış uykusuna yatamayan boz ayılar fotokapanla görüntülendi. Ayılara karşı dikkatli olunması konusunda uyarıda bulunuluyor.
Küresel ısınma dünyanın en büyük sorunlarından biri. Yetersiz yağışlar ve hava sıcaklığının mevsim normallerinin üstünde seyretmesi yaban hayatını da olumsuz etkiliyor. Bazı hayvanlar sıcaklık değişimleri sebebiyle kış uykusuna yatamıyor. Bartın'da kış uykusuna geçemeyen bozayıların tabiatta dolaşmaya devam ettiği görüntüler fotokapanlara yansıdı.
Muhtemel küresel iklim değişikliğinin bir etkisi olarak meydana geldiğini düşündüğümüz bu çalışmada şu anda aktif olarak birçok bozayının e, sahada geçmiş yıllara göre daha yoğun olarak e, dolaştığını görebiliyoruz.
Şu sıralar kış uykusuna geçemeyen ayıların en saldırgan dönemleri.
Olası bir karşılaşmada hayvanları, bozayıları rahatsız etmemek, onlardan mümkün olduğu kadar yavaş, e, sakin bir şekilde uzaklaşmak e, hayatları açısından oldukça önem taşımaktadır.
Akademisyenler özellikle yavrusu olan bozayılardan uzak durulması gerektiğini belirtiyor.